Oturan hastaya boyunluk uygulama becerisi. Ekip lideri çevrenin, kendisinin ve hastanın güvenliğini kontrol eder. Tüm ekip kişisel koruyucu ekipmanları kullanır. Sağlık personeli hastaya yapılacak işlem hakkında bilgi verir. Hasta veya yaralının baş, boyun, gövde ekseni aynı düzlemde olacak şekilde başını her iki el ile uygun şekilde destekler ve hava yolu açıklığını sağlayacak şekilde sabitler. İkinci sağlık personeli tarafından el açık, parmaklar bitişik haldeyken çene köşesi ile boyun omuz bileşkesi arasındaki mesafeyi ölçer. Boyun ateli üzerindeki ayarlama pimlerini açar. Yüksekliği ayarlar ve sonrasında pimleri kapatır. Ayarlanamayan tipte ise hastanın boyun uzunluğuna uygun ölçüde boyun ateli seçmelidir. Boyun atelinin ön tarafında bulunan alt çenenin oturacağı parçayı bulunduğu yönün aksi tarafına çevirerek çene kavisini oluşturur. Boyun atelinin öncelikle ön parçadaki kavisini hastanın çene altına yerleştirir. Boyun atelinin arka kısmını boynun arkasından dolaştırarak yerleştirir. Başın hareketine izin vermeyecek ve solunumu engellemeyecek şekilde boyunluk kemeri yapıştırılır. Boyunluğun sıkılığını, etkinliğini ve tam orta hatta olup olmadığını kontrol eder. Boyunluk altında kalan kulak memesi ve kepçesini çıkarır.